Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar futbol videosu çekiyoruz.
İlk düdük geldi ve maç başladı.
Döndür lan. Arkadaşlar ilk düdük dedik geldi. Maç başladı. Pete Havis. Rodriguez adamım be. İlerle arkadaşlar, ilerliyoruz. Şut çekeceğim Allah.
Pas verecek alan arıyor. Güzel kurtardı.
Tuttu. Güzel kurtardı adam gerçekten. Koş oğlum, koş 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 koş. Kime pas ettim lan? Lan topu alın şunlardan.
Öne doğru vuruyor.
Ankara'yla maç yapıyoruz.
Baskı hataya zorladı.
Yiğit ne yapıyorsun? Arkadaşlar benim bok bir tane kuzenim var.
İleri doğru gönderiyor.
Arkadaşlar Talis.
Zamanında müdahale.
Talis mi lan senin adın? Pritchard. Choris mi?
İyi bir ara pası.
Hadi al topu.
Oyunu çok güzel okuyor.
Pritchard nerede oğlum? Torgun Bey nerede lan?
İleri doğru gönderiyor.
Pap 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 pap. Arkadaşlar şut.
Uzaktan vuruyor.
Uy güzel ama güzel arkadaşlar
İyi kurtarış.
Birazcık ilerleyip vursan daha iyi olacak.
şuttan. Ama topu alıyorlar.
İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor.
Ne ara ilk yarının çeyreği bitti lan?
Taç.
Biz kullanıyoruz.
Oğlum bu o kadar uzun değil.
Attım.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Ah be.
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Şunu atacaktım emindim.
İleri doğru gönderiyor.
Cidden al şundan.
Ara pası deniyor.
Adamsın be Watson'um.
Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
Şut.
Ve arkadaşlar ben Trabzonsporluyum.
Seçeneklerine bakıyor.
Onur Şen, Onur ise Sivaslı.
Ara pas.
Yani ben kariyerimi birazdan ben oynayacağım. Kariyerimi Trabzon yapacağım. Trabzon'la da Galatasaray'a
Aa, gol lan.
Birebir de iyi oynuyor.
kapıştıracağım. Buradan Galatasaraylılar duysun yenileceklerini.
Oğlum öyle nasıl kapıştırıyorsun lan? Ben de kapıştırmıyorum mu?
Ankaralılar.
Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı.
Doğru dedi.
Galatasaray'a yenilebilir.
Doğru dedi.
Cidden rahatsız edebilirler.
Arkadaşlar küçük bir durumdan sonra az kalsın gol yiyorduk.
Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Bir daha göstereceğim.
Burayı izleyelim. Bak Onur topu götür. Aman. Karşı takım topu götürürken
Ankara.
Arkaya doğru kısa oynuyor.
pas at adama.
Resavi.
İleri doğru gönderiyor.
Koşu tekniği. Ah.
Topu aldılar lan. Alacağız arkadaşlar.
Öne doğru vuruyor.
1-0 yeneceğiz şunları.
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar.
Bas. Aa, taça çıkardılar.
Aa, taç.
Arkadaşlar onları taç yaptırdım.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Arkadaşlar Deki.
Birebir de iyi oynuyor.
Şut.
Çok şut çekme.
Arkadaşlar az kalsın gol yiyecek.
Penaltı verildi.
Penaltı mı?
Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok.
Faul yapmışsın.
Faul mü verildi? Penaltı mı verildi?
Faul, penaltı.
Arkadaşlar biz penaltı kullanıyoruz.
Gol
Ustalık
Gol!
arkadaşlar.
Gol! Gol!
Gol attık.
Gol! Kim atmış? Kim attı?
Sivas. Arkadaşlar Sivas gol attı.
Bravo! Bravo!
Arkadaşlar biz birazdan geliyoruz.
Tekrar izleyelim. Tekrar izleyelim.
Yiğit kapat kapıyı. Arkadaşlar devam ediyoruz.
İlk yarı sona eriyor.
1-0 yendik. İlk yarı bitti.
Birinci yarı bitti.
İlk yarı lan. Nasıl bir gol attık ama arkadaşlar penaltıda.
Ben de bir kere penaltı.
41. dakika.
Ben de bir kere penaltıdan gol atmıştım.
Manyak reklamlar gitti. Dur dur dur.
Tam reklamı geçip gelelim.
Heh, tamam geçti zaten.
Ha tamam.
Onlar başlatacak bu maçı.
Şuraya bas. Oğlum şuranın bir tık çek elini.
Arkadaşlar.
Oğlum şuranın tam baş.
Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Arkadaşlar başladı maç. Oy yanım. Arkadaşlar koşuyoruz.
Ay bu hadi koş.
Arkadaşlar koşuyoruz.
Koştur. Şut.
Arkadaşlar şut.
Hedefin net görüş açısına gidiyor. Gol!
Gol arkadaşlar.
Gol! Gol! Sivas.
2-0.
Sivasspor Ankaralıların işini bitiriyor.
Sivas büyüktür arkadaşlar.
Görelim golü.
Arkadaşlar eskiden Sivas çok büyük bir adamdı. Sivas eskiden arkadaşlar birlerde sürünüyordu. Birlerde gidiyordu. Ama hakemler yüzünden birazcık o taraflar karıştı.
İşte top gidiyor.
Evet.
2-0 yeniyor Sivas. Arkadaşlar şimdi
Geri pas.
aldılar topu.
Pas.
Zamanında müdahale.
Çok iyi.
Pas oğlum hadi. Pas drop.
Güzel blok.
Oğlum o da Drogba mıydı lan?
İleri doğru gönderiyor.
Yok.
Ara pası gönderiyor.
Arkadaşlar bu arada bayramınız kutlu olsun.
Tam zamanında bir müdahale. İleri doğru gönderiyor.
Ve arkadaşlar bundan bu arada arkadaşlar game mode çekmemizi istiyorsanız
Topu ileriye taşıyor. Güzel bir temizlik.
Ya game mode çekmeyeceğiz arkadaşlar.
Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş
yani
Arkadaşlar
çıkardı.
istiyorsanız çekebilirsiniz. Sonucu hiç harika değil.
arkadaşlar ya. Az kalsın gol atıyorduk be.
Hiç harika değil.
Çok harikaydı lan. Ama atamadık be.
İlk 60 dakika geride kalırken
Güzel ilerlemiştik.
Arkadaşlar bugün sadece Onur oynayacak.
temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor.
Belki sen oynayabilirsin zaman yeterse.
Kare pas.
Dakika 5'te oğlum oynarsın da.
Defansın arkasına geçebilir.
Arkadaşlar bizim şarjımız azmış.
Skor şu anda 2-0.
O yüzden çok oynayamayabiliriz. Hani belki yarım tur belki oynarız biraz.
Güzel blok. Zamanında müdahale.
Bunlar nasıl şey yaptı?
Oo.
İleri doğru gönderiyor.
Oğlum oyunları güncelledi.
Öne doğru vuruyor.
Eskiden ben 66-0 yenmiştim.
Ara pası deniyor.
Yuh.
Ama şu anda da artık daha zorlaştı. Şimdi 16-0.
Zamanında müdahale.
Oğlum sen manyak mısın? Yenemeyi de bilirsin yani.
Güzel bir ara pası. İleri doğru gönderiyor.
Hiç yenildiğin oldu mu? Ben bir kere
İleri doğru gönderiyor.
Hiç.
Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe ile berabere kalmışım.
Birebir de iyi oynuyor.
Yenilmem yok. Avrupa Ligi de oynarız belki.
Orada şansını deniyor. Kaleciden
Allah!
Gol!
sarsılmaz.
Oy arkadaşlar 3-0.
Takımın moralini yükselten muhteşem bir destek.
Arkadaşlar bir daha izleyeceğiz o anı. Nasıl bir gol attık? Birinci şutu denedik. Olmadı, ikinci şutu denedik. Bu sefer gol. Bakın şimdi arkadaşlar oradan geliyoruz. Şutu denedik. Kaleci çıkardı. Oradan şöyle gole gitti top. Nasıl bir goldü ya arkadaşlar.
Tam geçelim ikinci kez izlemeyelim.
Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim.
3-0 maç.
İyi bir ara pası. Ara pasını iletiyor.
Arkadaşlar şimdi topu almaya çalışıyoruz.
Haydi bakalım.
Bir ara pası denemesi.
Arkadaşlar bu arada bayramınız kutlu olsun. Bayramda ne kadar para topladınız acaba?
Zamanında müdahale.
Merak ediyorum.
Yoruma yazın.
İleri doğru gönderiyor.
Yorumlar açık değil ya.
Defansın arkasına geçebilir.
Yorumları nasıl açabiliyorum arkadaşlar bilmiyorum.
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar.
Tam gol noktası olmaz.
Oğlum 7 dakika arttırmışlar lan maçı. O zaman 97. dakikada bitecek maç.
Ara pası gönderiyor.
Pas şöyle pas.
Öne doğru vuruyor. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
Arkadaşlar 3-0 yendik. Pişirdik.
Bakalım kimler gol attı bakalım.
Yaptık, pişirdik.
En güçlü takım kazandı.
Dur bakacağız
Kimler gol attı?
Onları tebrik edelim.
arkadaşlar.
Oğlum gol pozisyonu. Geç geç. Bakalım.
Arkadaşlar Rodriguez 41. dakika. Telodes 47. dakika. Telodes bir de 80. dakikada atmış Telodes.
Yani 3-0 Ankaralılara üzgünüm.
Telodes adamsın. Ankara ağlama. Ankara bebeleri ağlamayın.
Evet arkadaşlar, biz Trabzonspor'un kariyerini ayarlayıp maça geçip geliyoruz.
Hayır arkadaşlar bir de Avrupa Ligi'nde savaşalım.
Oğlum ben yapacağım.
Avrupa Ligi'nde de bir savaşayım. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Daha oynayamayacağız. Çünkü şarjımız bitmek üzere. %6. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Ve bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Like.